Ya hiç gerek yoktu buraya kadar geldik ya. Neyse bir fiyat alalım da duruma göre bakarız.
Yunus, fiyat alalım mı ne demek? Otogaleri mi burası?
Daha beter bak şimdi.
Hoş geldiniz efendim. Ne vereyim abime? Am, Pardon, neyiniz vardı?
Grip olmuşum.
Belli olmuyor mu neyi oldu?
Evet, e, tamam haklısınız. Çok özür dilerim. E, ödeme kartla mı olacaktı, nakit mi?
Daha içeriye girmedik, doktoru görmedik ve bize ödemeyi mi soruyorsunuz?
E, tamam, şöyle yapalım o zaman. Önce abimi jinekolojiye, arkasından ürolojiye, oradan onkolojiye, kardiyolojiye ve pedagog Merve Hanım'a yönlendirelim. Arkasından da burada buluşalım.
Tamam tamam susun ya. Sistem ne hale gelmiş şuna bak ya. Biz bir aile hekimine görünelim.
Şey ben halledebilirim istersen.
Ya yok gel ya. Hayırlı işler, bol güneşler ablacığım.
E daha biz idrar tahlili yapacaktık.